Başarılı bir online girişim için 4 önemli aşama. Her ne kadar ülkemizde dijital girişimcilik pek yaygın olmasa da eğer online girişimde bulunmak istiyorsan lütfen videoyu izlemeye devam et. İlk adımda öncelikle ne yapmak istediğine karar vermelisin. E-ticaretle mi uğraşmak istiyorsun? Nasıl bir girişimin olacak? Dijital ürün mü satmak istiyorsun yoksa fiziksel ürün mü satmak istiyorsun? Ve senin yeteneklerin, bilgin ve tutkun neler? Hedef kitlenin problemlerini nasıl çözmeyi planlıyorsun? En önemlisi de senin yaptığın işin diğerlerinden farkı ne? İlk aşamada bütün bunları göz önünde bulundurman, hatta cevaplaman, kısacası bir planlama aşamasında bulunman gerekiyor ve ne ürün satacağına karar vermen gerekiyor. İkinci adımda ise hedef kitlenin tanıma zamanı. Kimler senin ürün ve hizmetlerini almalı ve en önemlisi de bu insanlar hangi sosyal medya kanallarını kullanıyorlar? LinkedIn mi yoksa TikTok mu yoksa Instagram mı? Çünkü her sosyal medya kanalının biraz daha farklı demografik yapısı ve farklı bir kültürü olduğunu unutma. Gerekirse birebir görüşmeler yapabilirsin, grup görüşmeleri, anketlerle hedef kitleni ne kadar yakından tanırsan ürünün pazarlamasını bir o kadar doğru yapabilirsin. Üçüncü adımda ise bir funnel'ın ve web siten olması. Funnel'ı kısaca özel satış elemanı gibi düşün. Siz uyurken bile online ortamda satışlarınızı gerçekleştiren bir özel satış rep gibi düşünebilirsiniz. Bu arada web site ile funnel aynı şey değildir. İşinizin büyüklüğüne ve durumuna göre ikisine de ihtiyaç duyulacaktır. Ve unutma ki web sitenin olması senin ne kadar profesyonel olduğunu, nasıl profesyonel bir iş yaptığını gösterir. Artık 2020 ve online ticaret yapıyorsan gerçekten web siteye ihtiyacın olacak. Dördüncü adım ise sosyal medya olmasaydı ne olur? Bir gün uyandın, Twitter, LinkedIn, Instagram, TikTok hepsi kaybolmuş. Aslında böyle şeyler de olmuyor değil. Kaç defa Instagram'a, Facebook'a erişimimiz olmadı. Bunu bir düşünün. Hepsi puf, gitti. Her şeye sıfırdan başlaman gerekecek. Kısacası sosyal medya kanallarına %100 güvenmek ne kadar mantıklı. O yüzden bir şekilde CRM sistemini başlatman ve e-mail pazarlamasını online işine entegre etmek zorundasın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan like bırakıp yorum bırakabilirsin. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutma. Ben Merve, izlediğin için teşekkürler.